altmış dokuzuncu soruda in developing countries ifadesi altı çizilecek. The poorest people may face disproportionate share. En fakir insanlar oransız, e, hisse sahibi olabilirler, pay sahibi olabilirler ifadeleri takip edilmesi lazım. A'ya baktığımız zaman in some developing countries baştan kendini eletiyor çünkü some olmayacak. The health problems caused by uneven distribution of wealth may lead poor people cümlesinde poorest people'ın karşılığı var mı? Yok. O yüzden baştan eliyoruz. C'de var mı bakalım? Olabilir ama unlikely to suffer değil, tam tersi olması lazım çünkü may suffer olacak. Denizli'de the health threats resulting from economic may cause poor people, poor değil poorest people olması lazım. Edirne'ye bakalım. With regard to economic expansion, the most impoverished, işte en fakir insanlar, could experience doğru mu? Doğru. Peki unequal proportion? Evet, aynen burada ve doğru cevap Edirne olarak tercih edilmeli arkadaşlar.